Merhaba. Ee, bu videomuzda e, hamilelikte cinsel ilişkiye girilir mi e, sorusunu cevaplamaya çalışacağım. E, bebek e, gerek amniyon sıvısı gerekse rahim kasları tarafından korunmaktadır. E, dolayısıyla cinsel ilişkinin bebeğe hiçbir zararı olmaz. E, bu nedenle hamilelik döneminde e, cinsel ilişkiye girilebilir. Ancak eğer hamilelikle ilgili özel riskli durumlar varsa, örneğin erken doğum, plasenta problemleri, plasenta previa gibi plasenta problemleri varsa, vajinal kanama gerçekleştiyse doktorunuz bir süre cinsel ilişkide bulunmamanızı önerebilir. Hamilelikte genel olarak sağlık durumu iyi olan gebelerin gerek cinsel aktivite, gerek spor, gerek günlük yaşantılarında herhangi bir kısıtlama yapmaları gerekmemektedir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.